Arkadaşlar merhaba. Bugün Adalet Mahallemizdeyiz. Bayraklımızın merkezi mahallelerinden birisi burası. Ama Adalet Mahallesi'nde olduğu gibi diğer mahallelerde de aynı şekilde problemlerin başlıcalarından bir tanesi doğalgaz. Ve bugün İzmir'in merkezinde, Bayraklımızın göbeğinde hala doğalgaz meselesini konuşuyoruz. Bu doğalgaz meselesini arkadaşlar Bayraklımızın gündeminden çıkarıp atmaya söz veriyoruz. Çünkü İzmir Gaz, doğalgaz işini yapacak olanlar, onlarla konuştuğumuzda Bayraklı Belediyesi ile ortak protokol imzalayamadıkları için doğalgazı tamamlayamadıklarını söylediler. Çünkü malum Bayraklımızda mülkiyet sorunları var. Sokağın bir kısmında var, diğer kısmında yok. Ve dolayısıyla İzmir Gaz firması önünü görmek istiyor. Bu yaptığı çalışmalar 3-5 ay sonra bir plan değişikliği olup çöpe gider mi diye kaygıları var. Dolayısıyla en az 10 yıl süreliğine bir protokol talepleri var. Dolayısıyla arkadaşlar İzmir Gaz yetkililerimize de konuştum. Nisan'ın başında bu ortak protokolü imzalayacağız ve belediye çalışanlarımız da gerek araç konusunda gerek kazı çalışmalarına destek verecekler ve en kısa zamanda Bayraklımızda artık bir daha geri gelmemek üzere doğalgaz problemini rafa kaldırmış olacağız. Teşekkür ediyorum.